Herkese merhaba arkadaşlar. En son attığım FIFA videosu izlenmiş gördüm. Dedim FIFA videosunu devam edelim dedim. Evet, Pro ikideyiz. Amacı zaten biliyorsunuz. Oynayalım. Rakibimizi bekleyelim. Rakip ne diyor? Tamam, gel seni yeneceğim. Ee, en son attığım FIFA videosu izlenmiş. Teşekkür ederim izlediğiniz için. En uzun izlenen videom oldu. Yani tabii en çok izlenen videom değil de uzun olarak en çok izlenen videom oldu. Hocam. Evet. Ne zaman başlıyoruz? Tamam. Oo, olan şöyle şurada. Oğlum niye herkes o Maradona var ya? Neyse. Yok. Tertemiz bir gol gelir mi? Gelir ama bence hiç sevmem. Oh be. Figo. Bum. Ana, ne oldu lan? Bir dakika bir dakika düzelecekler şimdi. <laughs> Ben diyor Keyeş düştü. Ben diyor Keyeş. Ya bu rakip de peş peş atıyor. Böyle beleşe gol atalım. Oğlum. Oradan nasıl atamadı? Neyse. üç üç. Figo. Atar buradan Figo. Tamam. dört üç. Tamam. Çok iyi. İçeride niye hiç kimse yok derken Isco çıktı gol. Tamam. Yok ya. Gordon havadan. Abi yok olmadı. Yok. Niye sert vurdum bilmiyorum. Canım istedi herhalde. Yok. Dedim Gordon. Yok ya. Gordon. Figo havadan. Yok. Oo, ilk defa beraber kaldım gibi. Vay be. Beraber kaldım. Hiç yıldız artma, yıldız artmamış. Ah be. Niye ya? Niye başarısız oldum bilmiyorum. Evet, rakibi arıyoruz.
Hocam rakibi bulsun gelsin. Hemen bekle, bekletmiyorum ben sizi. Rakip bulunsun gelsin. Evet arkadaşlar, rakip bulundu. Hazır dedi. Biz de hazır verelim. Ya bundan sonra artık beraber kalmak yok. Ben eşeklikler yaptım zaten bir sürü. O yüzden bir berabere kaldık. Neyse, devam edelim. Evet, rakibimiz bekliyor bak. Pro üç, Pro iki, Pro üç, Pro iki. Benden daha mı iyi? Hayır, ben daha iyiyim. Evet, maça bir geçiş daha yapalım. Maça hemen geçip geliyorum. Lan. Geldim. Evet. Evet internet ee, ne zaman açılmayı bekliyor? Oo, bayağı iyi lan kadrosu. Aman bak, adam üç sıfır oynatıyor. Teşekkürler. üç sıfır oynatanları çok seviyorum. Gordon. Gordon nereye attın lan? Gordon'a ne olmuş? Bir günde ya. Hocam diyor ki. Ya yeter ama yani. Ha, tamam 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 tamam. Hocam Figo. Figo şu çalım. Figo tam doksan. Figo buradan vurur mu? Vurur mu? Niye vurmuyor? Aa. Gordon. Lan. İstediğim olmadı ama neyse gol. Gordon lan. <laughs> Beleş gol. Korktum yani Gordon atamadı diye. İyi okey. Çok güzel attı. Figo. Figo bazen üstüne vuruyor. Bazen ama yani nadir altı sıfır oldu. Isco. Power shot gelsin. Gelsin power shot. Oh be. Gordon. İki. Yok hey. dokuz sıfır. Rekor gelmedi. Rekor on. Rekor on. Tamam, bir yıldız daha. iki yıldız attık. Tamam, telafi ettik beraber kaldığımız maçı. Güzel. Tamam. Devam edelim. Rakip bulun. Çok uzun sürerse hemen dondurup geri geleceğim. on saniye kadar bekleyeceğim. Bulunmadı. Ben sizi bekletmeyeyim. Hemen maçı bulup geliyorum.
Ben rakip ben dondurmamışım. Ya abi <laughs> basamadım butona. Ya. Oo, benimle aynı kolektifte biri geldi. Çekişmeli bir maç olacak. Çekişmeli bir maç olsun da ben dondurmayı unuttum. Oha. Oha yani cidden oha. Neyse yapacak bir şey yok, çekişmeli olacak. Olan kazansın hocam. Yok ya, bu maçı yüzde yüz yenmem lazım. Gordon! Neyse bir şey demeyeceğim Gordon şu an. Gyökeres de bambaşka bir şey. Aradan oynarım. Gordon atar belki. Tamam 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 tamam. İnternet kasma, internet bir kere kasma. Gyökeres atar. Abi. Adam atmaya başladı. Boş alanda bulmuş. Adam bir gol daha atmış. Normal Pirlo. Tamam. Ya adamla aynı bir fırsatı veriyor bize. Tamam. Boş alanda buldu. Daha atamadım. Buraya vurdu. Güzel. Gordon. Bir atıyor bir ben atıyorum. Gordon. Bak bir ben atıyorum bir o atıyor. Gordon. Tekrar at. Niye atmadı? Bilmiyorum. Peki. Gordon. Tamam. Sizin için basacağım. Belki maçı kaybettirebilir bu savaşı. Ama belki garanti. Tamam. Tamam. Gol ama neyse dokuz sekiz. Çok çekişmeli oldu. Çok çekişmeli oldu. Ve Pro bir oluyoruz. Oo bakın paket var. Yani orada var. Paketimiz var. Ama ne oldu? M D O çıktı para da. Ya hayır ya, M D O çıktı ya. Ne lazım bize? Bunda ne var? Ha bu şey normal olan. Kötü oldu ya.
Bunlar yükselme ödülleri. Bunlar değil, biz buradayız. Dünya Klas beş olduğumuzda bunları veriyor. Oo bak. Efsanevi beş olacağız işte. Bizim amaç efsane beş olmak. Rakip hızlı gel ya. Ne oldu gel. Galatasaraylı bile. Senin içinden geçeceğim Eren. Eren senin içinden geçeceğim. Sen bekle. Sen bekle. Sen bekle Eren. Sen bekle. Arkadaşlar ee, hadi tahminler alalım. Yarın Liverpool Galatasaray maçı var Şampiyonlar Ligi. Sizce Galatasaray kaç yiyecek? Yorumlara yazarsanız. Tabii ben yorumları açarsam. Aynen, hadi yazın. Ben tahmin ediyorum. Ee, yedi yerler ya. Bence yedi yiyecekler. Hissettim. Zaten yerler bence yedi. Galatasaraylılar izliyordur belki de. Yani bence yersiniz yedi. Isco çok güzel çekti de vuramadı. Gordon ters ayak. Ama ne dur dur. Aha bomboş. Zınk. Zınk. Oo! Kaçırdı lan çok kötü ilk defa. İlk defa dedim ya, karşı karşıyayım. Hmm, Gyökeres. Hmm. Şunu. Gyökeres. Orada ben niye hiç kimse yok? Derken. Oğlum ne oldu lan? Bir şey oldu ama. Gyökeres. Beraber kalmak yok. Gordon attı. altı beş beraber kalmak yok. Beraber kalmak yok. Hayır. Gordon ne yaptı? Gordon nasıl kaçırdın onu? Gordon ne yaptın? Ya bu yüzden bana S L G lazım ya. Adam atamadı ya. Ya nasıl atamadın ya? Ya Gordon ya. Ya Gordon ya. Ne yaptın Gordon ya?
Oğlum ya Gordon ne yaptın abi? Gordon ne yapıyor ya? Ya Gordon ne yapıyorsun ya? Aa, yine benimle aynı bir rakip attı. En son atlı rakibi yenmiştik sekize yedi. Eren olayı çok saçma ya. Ben kaçırdım, bir sürü kaçırdım. Yine beraber benim suçum yani. Benim hatalarımdan. Oo, <laughs> içimden geçecek. Çok severim ya. Çok çok içimden geçecek ya. Çok severim. Tamam. Böyle ilk golümüzü atalım. Tabii Gordon eşitlik yapmayı hatası diyecektim. Pas verdim. Mega mu? İşine gelecek bu. Gordon sana güvenmiyorum. Yani. Artık kullanmayacağım. Normal vuracağım. Normal vuracağım. Arayı boş bıraktı. Yok evet. Yani içeride niye hiç kimse yok? Çok iyi vurdum lan. Abi içeride niye hiç kimse yok? Çaresizlikten Gordon'u açtım ortayı. Yok. Ne? Ne? Tamam tamam. Hayır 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 kaybetmeyeceğim. Kaybetmeyeceğim. Kaybetmek çok güzel. Yüz. Bir. Bizim lüksümüz değil kaybetmek ya. Beraberlik bizim lüksümüz. Gordon tamam. Tamam kaybetmedik. Beraber kaldık yine. Yine beraber kaldık yine. Ben bir yıldız attık. En azından o da bir şey. Çok berabere kalıyor. Çok. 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 Direkt buldum ben. Çok ya. Of of of. Neredeyse eşit ama bu nerede? Neredeyse eşit olanlar benden daha iyi oynuyor. Elmas'ta biriktiriyorum yandan. Şarjım kaç? seksen üç. Bekliyorum. Okan'ya dikkat. Okan'ı çok güzel vuruyor. Okan'ı çok iyi.
Ya abi bu pozisyonlarda başlatıyorlar ya bizim işte. Ama bazenler atıyor. <laughs> Taktik var yine. Çek sağ sol bam. Bada bim bada bom. Kaçın. Uy. Pirlo. Pirlo neden her vurduğunda üst direğe vuruyorsun ya? İçeri, içeride hiç kimse yok mu zaten? Victoria! Adam direğe vurdu. Bir daha sert şut yok. Bir daha sert şut yok. Öyle bir daha sert şut çekelim. Bizim de Luis Figo'muz var. Bizim de Luis Figo'muz var. Aha, Toni atmış. Abi. Anthony Gordon. Anthony Gordon. Bak güvencin artıyor. Havadan gönderdim. Yok. Gordon, Gordon niye vurmadın lan? Üçlük yaptım. Figo tamam güzel. Güzel güzel bak konu güzel atıyor değil mi? Tamam. Figo bir gol daha. Figo bir gol daha. Abi. Anthony Gordon. Luis Figo. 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 Hiç kimse yok. Anthony Gordon. Sağ ayağıyla, ters ayağıyla. Figo. Havadan. Luis Figo üstüne karşıdan sekiz yedi kazandık. sekiz yedi kazandık. Tamam. Tamam. Tamam sekiz yedi kazandık çok iyi. sekiz yedi kazandık çok iyi. Son maç hadi. Son maç. Son maçımız hadi. Hadi son maç, hadi son maç. Evet. Rakip adam. Ben sizi bekletmeyeceğim. Geldim. Evet abi. Mülleri var. Allah kahretsin. İçinden geçecek. İçinden geçecek. Eşitiz. Dünya Kupası beş adam. Abi efsane olacağız biz. Ama böyle yine boş pozisyondan kaçırırsak aynen Dünya Kupası. Dünya Kupası aynen efsane oluruz. Efsaneyi bırak Dünya Kupası bir bile olamayız böyle oynarsak. Evet. Maça geçelim, geliyorum. Geldim. Ya ilk videomdan birazcık daha fazla olabilir. O da zaten yok beklemek, yok şey falan. Oğlum o Madueke bende de var. Ama ben kullanmıyorum. Çünkü sol oynatmıyorum. Başka bir şey deneyeceğim. Allah kahretmesin, keşke normal deneseydim.
Abi niye Pirlo'yu bırakıyorsunuz? Pirlo vuramıyor bile. Lan kaybedeceğiz bunu ya. Ya abi. Figo tamam tamam belki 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 bir ihtimal. Pirlo tamam belki bir ihtimal var. Bir ihtimal. En büyük ihtimal. Düşük bir ihtimal. Çok düşük bir ihtimal. Çevirme imkanımız az. Derken! Derken! Figo gol yaptı. Yok Aşağı abi. Luis Figo! Üst bak üst direğe çarptırıp atıyor. Bu beni korkutuyor. Hocam Gordon. Anthony Gordon. Anthony Gordon. Tamam Gordon güzel. Gordon. Anthony Gordon. Pirlo. Tamam. Çevirdik. Buradan çevirdim. İmkanı var mı? Var. Var. Yok hayır. Tamam. Son hatamız. Anthony Gordon nerede? Dünya klası beş. Dünya klası beş oluyoruz. Bu da herkese gösterelim. Dünya klası beşiz. Eyvallah oyun. Oyun eyvallah da dokunmatiğim yok benim. Ödüller. Tamam. Eyvallah oyun. İzlediğiniz için yani izleyenler için teşekkür ederim. Bye.